Pandemi şu anda Türkiye'nin, dünyanın en büyük gündemi. Ama bu normalleştiği zaman bizi bekleyen diğer en önemli gündem de göç, göç meselesi. E, maalesef dünya bu konuda da sınıfta kaldı ve göç yönetiminde hem sosyal adalet, sosyal barış sağlanmadığı için, bir taraftan beş yaşına gelmeden çocuklar temiz su bulamadığı için bir dünya var. Bir taraftan zorunlu göç olmak, yurdundan yuvasından dağıtılan zorunlu göçten dolayı çocuk, kadın, ailelerin mağduriyeti var. beş yüz bin mülteciyle yedi yıldan beri yaşıyoruz. Vatandaşımız olmadığı için kişi başına düşen para da gelmiyor. Avrupa Birliği projeleri çok yavaş çalışıyor. Bundan en çok alan şehir olarak arkadaşlarımızın çabasına rağmen derde derman olacak ortada bir şey yok. Sürdürülebilirlik yok. Günübirlik kararlar alınıyor. Yani önümüzü çok net göremiyoruz. O yüzden bir model oluşturduk, Gaziantep modeli. Kardeşlik modeli, birlikte yaşam modeli. Ensar muhaciri iyi yönetişimle sürdürülebilirlik modeli. Çünkü ensar muhacir belli bir süre sonra eğer insanların yaşam alışkanlıkları e, değişiyorsa, yaşam kalitesi aşağı çekiyorsa bu kavramlar içinde boşaltmamak lazım, iyi yönetmek lazım. E, hangi noktadayız? Bizi bekleyen sorunlar ne? E, burada daha net, hap gibi e, çözüm önerileri ve eylem planını hazırlamamız lazım. Yarın hep birlikte bir Aile Bakanımıza gittiğimizde veya İçişleri Bakanımıza veya e, Sayın Cumhurbaşkanımıza Gaziantep ne diyor diye sorduğunda bu dağınıklığı gidermek için böyle bir e, çalışma yapalım istedik. Bugün bunun için buradayız. E, ben hakikaten geldiğiniz için, e, bu güzel çalışmalarda bize verdiğiniz destekten dolayı hepinize müteşekkiriz şehrimiz adına.
Gerçekten Gaziantep Büyükşehir Belediyesi e, yerel yönetim olarak hem sivil toplum kuruluşları hem merkezi hükümetimiz hem ulusal ve uluslararası aktörlerle ve üniversitelerle koordineli çalışarak farklı alanlarda yerel kalkınmaya öncülük etmeye çalıştık. Suriye'de patlak veren kriz sonrası zalim rejimden canını kurtarmak için e, sınırlarımıza akın eden Suriyelilere ne ülkemiz ne de şehrimiz e, sırtını dönmedi ve Ensar şehri, hep Ensar şehri Gaziantep diye ifade ediliyor. Krizin başladığı ilk andan itibaren insani yardım ve krize müdahale alanında imkanlarını seferber eden belediyemiz bugün ise toplumsal kalkınma, artık yeni bir şey söylememiz gerekiyor. O yüzden toplumsal kalkınma ve kurumsal kapasite geliştirme, sosyal uyum alanlarında çalışmalarını sürdürmektedir.
Pandemi süreci başladığı zaman e, şehirdeki e, hizmet verdiğimiz grup olan yabancılarla ilgili, özellikle de Suriyelilerle ilgili bu durumdan nasıl etkilenmiş olabilirler diye araştırmak istedik ve konuya biraz dikkat çekmek istedik. Çünkü iki milyona yakın nüfus olan bir şehir, e, hareketli nüfusu da eklediğiniz zaman biraz sonra detaylarını daha e, detaylı şekilde anlatacağım. Yaklaşık belki günlük hareketli nüfusu da eklediğinizde yarım milyona yakın insandan bahsediyoruz ve e, bu şehirdeki her şeyi e, bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyebilecek kapasiteye sahip. Biz de biraz buna dikkat çekip ilgili kurumlarla bunu paylaşmak istedik. Bu şekilde yola çıkmıştık. Sayın Bakanımız e, çok ciddiye aldı. Çok teşekkür ediyorum. E, bu yönüyle çok sevindirici.
Bir de şunu özellikle belirtmek gerekiyor. Her zaman insani perspektifle bakmamız gerekiyor. Ve bu mültecilik meselesinde hocam da sosyolog bilir. İki yol vardır çok basit olarak. Bir, kolay yol, diyalog ve insani perspektif. Türkiye'nin ve Gaziantep'in yapmaya çalıştığı. İkincisi, her şeye kapınızı kapatarak zor da olsa işi yokuşa sürerek ama en sonunda çözmeye, birinci yola gelmek zorundasınız. İşte Amerika'nın veya Macaristan'ın bir takım ülkelerin yapmaya çalıştığı gibi. Ama biz ülke olarak, şehir olarak, özellikle şehir olarak birinci yolu seçtik ve bu konuda hakikaten yaşayarak öğreniyoruz hepimiz.
Göç Girişimcileri Projesi. E, bu projede de geçen sene yirmi öğrenci, e, gencimize diyeyim daha doğrusu lisansüstü öğrenciler vardı aralarında. E, eğitim verdik göç girişimcileri ile ilgili. Bu e, projeyi halen de devam ettiriyoruz aslında yeni katılımcılarla. Bunun maksadı şu, gençleri eğitiyoruz biz, yerli ve Suriyeli gençlere. E, haftada bir işte ikişer, üçer saatlik eğitimler veriyoruz ve bu eğitimleri aldıktan sonra eğitimleri başarıyla tamamlayan öğrenciler, e, katılımcılarımıza sertifika veriyoruz. Bunlar da ilköğretim okullarında ve liselerde öğrencilere eğitim veriyorlar. Yine yerli ve Suriyeli öğrencilere.
Sayın Bakanım, malumunuz e, iki bin on iki yılından itibaren ilimiz yoğun bir kitlesel göçle karşı karşıya kaldı. Ve e, ilk e, değerlendirmelerimizde on bin civarında başlayan öğrenci bugün seksen bine ulaşmış durumda. seksen bin öğrenci bir şekilde okullarımızda, resmi okullarımızda eğitim görüyor.